Day, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for.
Arkadaşlar hepinize yepyeni bir RURF videosundan selamlar. Bunu büyük ihtimalle ya ikinci ya da ilk videonun arkasına yapıştırırım. Yani iki video şeklinde atarım. Yanımda Görkem, gene Oğulcan, Yusuf, Berkay var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Şu, kanka bota mı geçiyoruz biz Berkay gene?
Bota bot.
Geldim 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 geldim. Keşke M C'yi başlasaydım.
Yusuf aç şeyini. Yusuf kaç.
Kimse yok mu? Taradım. Oğlum o ne? Bot toptalar mı? Yelek.
Oğlum biz alıştık kanka. İki eldir zaten soldan çıkan yok.
Bu ne oğlum? dört kişi. Biz şimdi oraya geleceğiz. dört kişi bota gelecek. İyi izle. <laughs> Kolluk kuvvetleri yetişiyor. Boz boz boz. Oğlum.
Korra diye atladım kafalarına.
Geldik geldik geldik.
Aa Rengar Rengar lan gel lan.
Kay Kayısa kili.
Arkadaşlar ben arkada ölüyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar beni başka bir yerde mi dayak atıyorlar bana?
Şu.
Dayak arsız oldum iyice Berkay ya.
Şuradan bir kill salın be.
Ben de bir kill isteyeyim.
Arkadaşlar sağ olun.
Arkadaşlar sağ olun. İki asistten ben lane'ime geri dönüyorum.
<laughs> Te teşekkürler arkadaşlar.
Bir iki kill de Yusuf'tan.
İki, iki evetle
Hayır bunda niye
Ne demek her
iki evetle geri dön.
hiçbir şey yok?
zaman.
Aha gelin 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 gelin. Tek başıma kalmışım sıçtık.
Aa evet botta Darius ve Fizz var. Güzel kaliteli match.
Bizim orada görmediğimizi zannediyorlar.
Bekle can görmüyormuş gibi çaktırma çaktırma hop.
Hop salak.
Hop S S aldım. Gel bakayım buraya.
Kestim.
Kanka hayalet açtı ama.
Kanka sen. <laughs>
Kaçtığını düşünsün diye her şeyini bastırdım adama.
Ben bir dolaşıp geliyorum kanka. Yanlış anlama.
Tamam sen bir dolaş gel.
Ben bir dolaşıp geleyim kanka, şey yapma yani.
Beni burada şey yapma.
Yanlış anlama hani.
İyi lan.
Korktuğumdan değil, bir hava alayım geleyim.
Anladım anladım. Çaktırma.
Şş.
İyi ya ben böyle güzel yedi stack oldum bile ben. Hop gel bakayım buraya sekiz oldu.
Kanka hop şöyle ben de kara satalım bir tane.
Hop dokuz oldu. <laughs>
Hop.
Ah be belki.
Kanka ben de kestim onu orada.
Güzel güzel. Biz solda ikişer kill'den dört kill aldık.
O ah be. Şuraya git.
E kardeşim ben artık üç asist oldum. Onu da ben alayım yani bir zahmet.
Ben kanka bende zaten beş kill var. Doğru söylüyor.
Aha gel gel gel.
Hop. Sen çek ben vurayım kanka. Oğlum benim pasif gene on saniye.
Çek. <laughs> Aa ne yapıyor manyak çocuk?
Kanka ne yapıyor bu gerçekten?
E bu ne yapıyor?
Hop.
<laughs> Güzel güzel.
Kanka bunun flash'i gelmiştir. Ben base atıyorum kanka. Bunlar beni deneyecek. Ya bunlar bunlar bir tık bize sıkıntı yaratacak. Rengar ne yapıyor?
Oğlum sana gene Master mı geldi lan?
Ölecekti, ölmedi. İlk defa Master oynuyorum lan.
Hayır hayır şey.
Abi,
Sen normalde de normal oyunlardan bahsediyorum.
Yok.
Urf'tan ilk defa geldi de.
Kanka normal oyunlarda kilitliyorum. Urf'ta ilk oynayışım ya, bakalım. Neler yapacağız. Aha L B ikide iki attı.
Dün kimle girdi?
Ulan madem böyle şeylerin var.
niye söylemiyorsun köpek?
Beni asist almadan yapsana. Benim, ben de asist alayım yani. Bize de bir pay çıksın.
Sen Ignite mi attın?
Ulan Can var ya sadece küle kil alıyorsun lan. Utan lan.
Kanka sen de... Oğlum daha ne yapayım lan?
Gel lan buraya.
Kizo. Kanka arkamızda şey mi geldi?
Saçmalık. Her şey saçmalık. Ben zaten kill alıp alıp öleceğim.
Oy.
Sonradan vurmaya başlayacağım.
Kanka ben...
Ha bak gitmeden bunu nasıl anladım ki gel.
Tek amacım var kill almak.
<laughs>
<laughs>
Ne yapayım lan? <laughs>
Adam burada burada.
Bir burada mal oldu bir de burada. <laughs> Ay eğlendim. Kanka benim kıyı bitti. Benim gecemin kıyısı bitti.
Ha sen gece <laughs> kızı
Gecenin kıyısı.
Kanka sen niye Liandry'ye gidiyorsun ki oğlum? Liandry senin hiçbir işine yaramayacak ya.
Ha doğru lan, keşke ben de mi gece tıklan alsam?
Bence git, sat al kanka çok fazla zarara girmeden. Onları Zonya'yı Monya'yı dönüştürürsün parçasına. Şey. Neye dönüş? Oğlum baksana şu vurduğum hasarı. Tamam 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 vur şunun kafasına şimdi. Öldü öldü. Bir tane daha Q atarsam yamuldu.
Aa, adam öyle.
Ay çocuk öldü amına koyayım. Tak. Olmadı.
Aa.
Aa barikat bar barikat.
Yalnız biz topta temiz kasılıyoruz ha.
Evet evet evet. Free win ya. Hop elleşmeden sen mi ben?
LeBlanc güçlü.
Kanka o öldü. Çok iyi. Gayet güzel takım oyunu. Ben ignite attım, sen flash at. <laughs> Kesinlikle aç gözlülükten değil bu arada.
Ona niye bir tane daha vurmadın lan?
Oğlum bir şey diyeceğim, ben niye Liandry çıktım lan?
Bir tane daha vursaydı ben ölmezdim.
Acemiyim daha, kusura bakma.
Aa gel gel.
Gel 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 bak burada burada.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa sen ne yapıyorsun lan manyak? Gel buraya tek bir.
<laughs> Oğlum o free win ya. O direkt lose. Lose kokuyor kardeşim adamlara.
Oğlum tüm skill'lerimi kaçırdım ya adama. Aa gel buraya.
Kanka çok oynak o ya.
Allah.
Darius'la yer değiştirmişler.
Ulan canıma bak.
Ben Fizz'e karşı ulti failleyeceğim gibi duruyor ama.
Dualarla yaşıyorum.
<laughs> Hadi bakalım hayırlı.
Gel gel gel. E'sini kullandırsana.
Kullandırayım kardeşim.
Bu Darius'u kanka biz hiçbir şey yapamıyoruz.
Attı.
Ha, haritamda değil.
Yo yo, benim canım full değildi, yoksa ben yapacağım.
Benim canım fulldü de.
Benim W hiç kapanmıyor lan.
Bak.
Kendi kendini kestirdi.
Can gene attı.
Ben bir ulti açılsa çok güzel şeyler yapacağım da.
Lan oğlum görünmüyor ki adam. E atınca şeyden kayboluyor. Menzilden çıkıyor.
Bu adamların saldırısı yüksek değil. Bu adam S C'si var. Bana karşı sıkıntı.
Kanka değişelim mi? Biz C C'ye karşı oynarız.
Yok yok sıkıntı yok. Hallederiz biz.
Geçin oğlum ya, buranın aksiyonu bitti ya.
Gel gel. Evet evet adamlar gitti ya karşımızdan gene ya. Oğlum dövüyoruz, sizin karşınıza geliyorlar. Hı. Tamam. Base atsanıza yer değişelim kanka, biz topa geçek.
Ha, bizimkinin de aksiyonu kalmadı da.
Can gece tırpanı mı alayım diyorsun kanka ama bence benim bir işime yaramaz ki o.
Hadi geç.
Kanka her yere attığımda fazladan hasar vurur lan.
Boş ver ya, Leander iyidir.
Sen bilirsin bebek. Ben geldim oraya. Gel gel gel.
Ben de geldim.
Bu arada gece tırpanı daha O P. Ben de
Kanka iyi çalıyorsun ha. Vur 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 vur.
Aa yakışıklı geliyor buraya bir tane.
Aha ikide iki mi? ikide iki mi? Allah be.
Tamam gayet gayet
Yusuf bir tık
şey
güzel gayet güzel.
beyledim.
oldu ya.
Bir, bir tık beyledim.
Canını görmek kötü oldu bana.
Can, Can izledi mi izlemedi. O zaman rezil olmadı demektir.
İzledim ki ben şey Yusuf'un ölmesinden bahsediyorsun değil mi? İzledim ben.
Yok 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 öyle bir şey.
Sen sırf paran azalmasın diye şey aldın değil mi? İtemi tamamladın şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Ne kadar para göz bir herifsin ya.
Abi ben bota geçtim, adamlar tekrardan benim karşıma geldi.
Kanka bu devirde ekonomi önemli.
<clears throat> Pa pa paranın değerini bilin oğlum.
Aynen.
Kanka bak bunların C C'si olduğu için tek beni kesebiliyorlar. Hadi normal da Rengar, Rengar'ın kafasına ben atlayacağım, siz değil.
Rengar orada mı? Rengar oradaysa kafasına atlarım. Daha beş. Tamam dur. Dur dur dur. Base at base at base at. Rabadon bitti benim.
Kanka bir şey diyeyim, bir şey diyeyim biz gene bak şey yapmaya başladık, kuleleri oynuyoruz. Aa Can gitme gitme. <laughs>
Adam flash'a kaçtı lan. Ay. Ya.
İki iki ikideymiş ya Zonya.
Benim tek sıkıntı E'yi fullüyorum ben.
Kanka seni öldüremedi diye beni öldürdü lan adam.
Beni de öldürdü kanka, merak etme.
Neyse neyse neyse. A a şey kanka. Avantaj avantaj, şimdi yüzünü çok kesersek adamlar sur verir.
Avans avans.
Ondan dolayı. Zeka. Sadece benim şeyime zararına girer.
Get in really close. Ah, super kawaii.
Ya gene aynı şey oldu ki.
Uh-huh, this my sh- all the girls.
Ya gene aynı şey oldu. Ya gene aynı şey oldu.
Uh-huh, this my sh- all the girls stomp your feet like this.
Ya gene aynı şey oldu. Ya gene aynı şey oldu ki.
Ne oldu?
<laughs> Editör kes burayı.
Ne oldu kanka? Ne oldu kanka?
Neredeyse be.
Ne oldu ki?
Ne oldu ben anlamadım ki. Ne, neye güldünüz?
Ya içimden bir gülmek geldi ya. Gülemez miyim kardeşim?
Ha. Kardeşim bari bunu çalma ya. Malımın ortağı ya.
Çalmadım ki.
Kardeşim manyak mısın bir sal.
O, o, Oğulcan'ın skoru beğenenler.
Kanka. Baktım ne doluyorsun? Azıcık vurayım dedim. Yardım edeyim dedim.
Öyle öyle fark ettim.
O, Oğulcan'ın skoru beğenenler abi bir artı birlesin.
Kaç oynuyor? Oo yüz sıfır altı.
Can.
Abi
Oğulcan iyi fit demişsin ha.
Herkes beni oynuyor sanıyor şu anda. Ben rastgele tuşlara basıyorum aslında.
ben fark ediyorum onu ya.
<laughs> Oyuncu bilmiyorlar.
Şey, şey yapma, çaktırma çaktırma çok, çok şey yapma.
İyi oyuncular anlar.
İyi oyun. Şşş.
Ee, kardeşim iyi oyuncu olsan hayalete basarsın, ulti basarsın yani.
Her zaman sen mi ulti, ben mi ulti bileceğim lan? Şerefsiz. Yavru. Bota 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 bota.
Allah botta ben öldüm.
Zıplattım ben o ipneyi.
Ay Zhonya basamadım. Oğlum benim Zhonya'm neden ikide ya?
Ne yapıyorsun lan?
Can.
Ha?
Kanka rastgele skill'lere bastı o kadar belli ki.
Evet evet.
<laughs>
Sadece base'e geçip sadece Yusuf'u izletebilirim bu arada ya. Öyle bir video yapabilirim bir tane ya.
Şşt, şey yapmayın, şey yapmayın. Ayıp. Şey yapmayın.
LeBlanc oynanış video. Kardeşim.
Kanka o, o, oradan çıkarsak benim skoru görürsünüz. Yapmayın öyle şeyler.
Hop iyi lan adamdan bir kaldım ben.
Bota bir geçtim kanka. Ben nane yedim. Solda en azından rahattım.
Arkadaşlar. Lan patlat.
Keşke sana girseydim ya. Karası hiç olmadı.
Ben tilt oldum patlatamadın diye ya.
Ejder'e gelin. Tryhard oynayalım.
Ha, normalde ejder almıyor bu ipne ya.
Ya oğlum tryhard oynayacak olsam ben şimdi oyunu bitirdim.
Dur dur dur.
Ya hadi ya yiyorsa.
Kanka bak bak bak.
Çak dur dur ben Can şimdi şeyini alayım ben.
Gel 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 gel.
Ha aldım vallahi lan.
Gidiyorum yolcu.
Sal sal sal. Allah çizdirinizi vermeye.
At.
Olcan sana adam geçtim.
Heh, heh, tamam. Nasıl bak çalmaya <laughs> geliyormuş.
Adam geçtim adam.
Oğlum yol soruyor ha.
Yalnız bu darı ne be? Çok tek atıyor.
Evet evet Dara'yı biraz bırakın. Ay Master geliyor. Master sen seni izletiyorum kardeşim.
Kardeş, Antalya'ya bir girişimiz oldu.
Bir de çıkışımız oldu. Çalıştık, para kazandık.
Bu ne? <laughs> Beni izletme oğlum. Bizden pişman.
Kanka artık seni izletmiyorum.
Kanka
Kanka seni artık izletemiyorum.
<laughs> Bir tık sıkıntı yaşanmış olabilir.
Kanka birazcık kafana vurmuş olabilirler ya.
Bir tık bir tık bir tık.
Devam ediyoruz kaldığımız yerden devam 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 devam.
E, yok öyle bir şey. Ne alakası var ya?
Şimdi bak Malphite'le ulti atacağım videoda editini şimdi nasıl yapacağım bak. Ama atamadım. O iti bana gösterin. Onun ciğerini sökeyim.
Evet şu anda Can Feda'yı izliyoruz arkadaşlar.
Burada burada burada. Burada.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet evet ben de kilitledim. Ben şu an ekranı kilitledim.
Evet arkadaşlar. Ne, nerelere gidiyorsun sen öyle? Güzel. Güzel kaliteli öldün.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Seriously, what the fuck are you doing?
Kim varmış lan?
Oğlum bu adam benim içimden geçiyor.
Yeter çalma da.
Eyvallah.
Bu neymiş be? Bak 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 sıfır altı Olcan'ımız oyuna dönüyor arkadaşlar. Kötürüm, kötürüm oynatmaya çalışıyor.
Oğlum ben Olcan'ı altı sıfır sanıyordum lan. Siz diyene kadar bakmamıştım.
Kimden geliyor o ses? Arkadan bir ses geliyor. Mikro, mikrofona bir şey yapsın.
Bakıyorum hemen.
Evet tamam. Düzeldi şu an, okey. Bakalım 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 bakalım.
Abi zaten bana bir alamıyorlar.
Çaktırmadan alalım bunu.
Topa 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 topa. Bir bite'le bize, bite'le bite'le bite'le. Ya ben buradayım.
Aa öldük biz arkadaşlar.
Buradan nasıl tanıyabiliyorum? Öldü orada. Tekerleği vurdum kafasına.
Ayıp. Ayıp. Yapma öyle şey.
Tekerleği vurdum kafasına, gördünüz mü?
Ayıp. Adam tenerden Q yap.
Can hadi bir sol baron yap da görelim reis.
Nasıl yapayım lan Malphite'la? Mastery yapsın.
Ben yaparım abi.
Yaparsın. Yaparsın yaparsın.
Mastery yapsın, ben yapmış gibi davranalım.
Ben yapayım abi.
Nasıl fikir?
Aa, tamam mantıklı.
<laughs>
Olur. Mantıklı.
Bence bence de mantıklı.
Ama can çalmam olmadan yapabilir miyim ben onu şu an düşünüyorum.
Buna ekstra yetenek hızı kasılıyor lan.
Görkem öldü.
Oha. Yetenek hızının üstüne biz yetenek hızı kasabiliyor muyuz URF'ta?
Evet kasabiliyorsun şu an, geldi o yeni
Evet.
Ben şu an öğrendim.
Urf'ta var.
Normalde böyle bir şey yoktu. Bu yeni yeni sezonda olmuş.
Aynen işte bu sezonda geldi. C D R kasabiliyorsun.
Oha. Çok.
Ama yüzde yetmiş sekize çıkıyor. Ha, yüzde yetmiş dokuz yaptım ben.
Onu ben alayım Görkemciğim, eyvallah.
Tamam ben yetenek şu kozmik hızlandırıcıyı da aldım. Bir de cehennem maskesi alırsam tamamdır. Cehennem maskesi istiyorum pardon. Şey neydi la o? Ya şey şişlik değneği. Tamam. Arkadaşlar şu kırmızı taraf bana çok ters geliyor ya. Geliyorum kardeşim Swain. Zonyan varsa bas.
Tamam. <laughs> Öyle bizim kardeşlerimizin kafasının üstünde kimse bekleyemez, tamam mı?
Can oyunu bitireyim mi?
Yok hayır.
Kanka ama bende vadi var.
Oy, kanka oyna, şey yapma yapma yapma. Onu yapma. Ş- şuraya gel, şuraya gel. Gel gel gel. Aa, buna buna.
Aa.
Tamam, güzel.
Ya şunu bir açayım ya ben.
Yok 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 yok.
Açayım açayım.
Açarsan video biter. <laughs> Pikleriniz iyi.
Harbiden öyle bu arada. Açarsam video biter.
Vallahi açarsan video biter bak. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Challenger mı olacaksınız?
Kanka sen vurunca sen vurunca ben olacağım kanka.
Ben kendi oğlum ben kendimi kaybediyorum. Siz bana ne bakıyorsunuz?
Aa Rengar A F K. Ben can.
Tamam tamam, geriye geriye geriye. Çıkın çıkın. Abi karşı base'den çıkın. Alo alo çıkın çıkın. Şş. Çık çık çık, karşı base'den çık. Gel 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 şuraya gel. Olcan çık çık.
Ya, ya durun sadece W atacağım ben hiçbir şey yapmadan.
Tamam çık çık. Bak o kadar kişi beraberimde çekti. Gelmiş bana vuruyor kule. Oy! Oha! yedi hasar gördünüz mü? A S. Hı hı. S A mal yapmış. A S yazdım ben de. Kaldı öyle. Oğlum bitirme bitirme. Neyse Shelly'e dans ettirmezsek video biter.
<laughs>
Dans ettirmek mi?
E bunun canı git.
Can o hasar ye o, o
Oha!
Dans.
hasar yemiyor kanka.
Adam dört level atladı lan. Ben kesince neyse Shelly dans etti. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atıp sonraki videolarda yani yorumun altına bu tarz videoların geldiğini gelmesini istediğinizi belirtin. Sonraki videolarda görüşmek üzere demeden önce bir hasarlara bakalım. Ne kadar vurmuşuz. Bayağı vurduk bence. Yükleniyor.
Az vurmuş.
No, diğer videolar on dakikada sur veriyorlardı. Bu video biraz daha uzun oldu. Ben burada kardeşim Swain'e verdim. Çok güzel kill çalıyor.
<laughs> Eforlu çaldım yani.
<laughs> Eforlu çalıyor. Tek. Ne diyor? on dört dört on altı oynamışım. S almışım çünkü neden? İyi oyuncuyum.
Can abi bir başlatma son olur mu? Ben bir
yirmi dört K hasar vurmuşum. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere.
Tamam tamam başlatma.
Bay bay.
Say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You